Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yatırım şartsız yeni bir deneme bonusu veren site ile geldim. Siteye geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Kanalda birçok video var, onlara da bakabilirsiniz. İçlerinde almadıklarınız olabilir. Hadi şimdi sitemize geçelim. Bu sitelere asla güvenmiyorum, referans değilim ve tavsiye etmiyorum. Sitemiz 222 free spin veriyor. Bu spinleri Diamond Strike ve Gates of Olympus oyununda geçerli olacak şekilde veriyor. Başka oyunlara girmek yasak. Çevrim bittikten sonra gelen kazancı sadece slot alanında kullanabiliyorsunuz. Spor, canlı kasino veya başka bir alana geçiş yapmak yasaktır. Deneme bonusu ile bakiyenizi 2000 TL yapmanızın ardından 300 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Sitenin ismini ekrana verdim. Sonuna 55 eklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar.